Berrin Hanım merhabalar efendim.
Merhabalar. Merhabalar.
Ee, nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür elhamdülillah. Buna şükür. Bugünümüze şükür.
Evet, e, büyük acılar yaşadınız.
Evet, çok.
E, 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 kolay değil tabii. Evlat acısı derler ya bizde Anadolu'da, Allah kimseye vermesin diye.
Evet.
Evlat acısı acıdır. E, ama e, sonuçta bir şehidimizdir.
Evet.
O şehit sadece sizin değil aslında. E, Türkiye'nin şehididir.
Evet.
Türkiye'nin onurudur, gururudur. E, dolayısıyla e, anneler her zaman evlatların üzerine titrerler. E, eğer evlat ağlıyorsa anne de ağlar. Çocuk yaş hastaysa anne de hastadır.
Doğru.
Çocuk gülerse anne de güler.
Evet.
Dolayısıyla e, sizin acınız e, derindir. Ama e, şehit olması, bütün Türkiye'nin e, onu kucaklaması farklı bir şey. E, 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 Allah sabır versin dedik biz her zaman.
Evet. Sağ olun.
Bütün bir millet olarak da bu e, temennimizi dile getirdik. E, dolayısıyla e, Pazar günü Anneler Günü, Anneler Günü'nüzü de kutlamak isterim.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
E, e, bütün e, gençler aslında sizin evladınızdır. E, sizin çocuğunuzdur. Çocuğunuza nasıl özlem duyuyorsanız aslında bütün anneler de çocuklarına özlem duyarlar.
Evet.
E, ben de ellerinizden öpüyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bütün aileye selamlarımı iletiyorum.
Sağ olun.
E, tekrar tekrar Allah sabır versin diyorum.
Sizlerdeyiz.
Engin Bey mi?
Şu an Perişan teyzemin yanındayız.
Evet, evet yavrum.
Şehidimizin annesi. Ben görüşmek üzere size veriyorum.
Siz nasılsınız?
Bak
Ne?
Ulan ben bunu Sinan mıyım ya?
böyle bakıyoruz teyzem.
Bu nereden
Bana bak.
Canım teyzem, o güzel ellerinden öpüyorum.
yazıyor bu?
Biraz ağır içireyim de onun için.
Allah senin gibi anneleri bizim başımızdan eksik etmesin.
Hı?
Sağ olun, var olun.
Sana nice güzel yaşlar diliyorum anneciğim.
Eksik olmayın, sağ olun, var olun. Allah sizi var etsin. Siz olmadıktan sonra biz ne yaparız yavrum? Biz de size bakarak yaşıyoruz var Allah'ın sağısıyla.
Canım annem, sen hepimizin annesisin. Biz de senin evlatlarınız.
Evet, evet.
Allah sana uzun ömürler versin.
Amin size de yavrum, size de. Allah kazada, belada, afattan saklasın sizi.
Ellerinden öpüyorum annem. Sağ ol. Ellerinden öpüyorum annem.
Allah sağ olsun.
Merhabalar Engin Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Kendini tanıt.
Teşekkür ederim. Ben Adapazarı Kadın Kolları Başkanı Gülcan. Şu an bizim duayen partilerimizden birinin yanındayız.
Ya merhaba.
Anneler Günü'nü kutlamak için kendisini ziyaret ettik.
Evet.
Kendisini mutlu etmek adına da sizinle bir görüşme ayarladık. Şimdi kendisine iletiyorum.
Neydi annemizin adı?
Hı?
Sabiha.
Merhaba.
Sabiha Hanım.
Annem.
Sabiha Hanım.
Sabiha Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben Sabiha Ergün, partinin duayeni.
E, ellerinizden öpüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin Engin Bey.
Sizin ve bütün annelerimizin günü kutlu olsun.
Sürekli izliyorum röportajlarınızı.
Maşallah yüzünüzden de böyle nur yağıyor. Allah razı olsun.
Evet.
Sizin bu enerjiniz bize de moral veriyor Sabiha Hanım.
Tabii ki sizin olmanız da bize moral veriyor. Sizin olmanız da bize moral veriyor. Çünkü bugünlerde morale gerçekten ihtiyacımız var.
Moralinizi de yüksek tutun.
Ben hiçbir zaman moralimi bozmam.
Size de iktidarı göstereceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. Zaten
Maşallah iyisiniz de, iyisiniz de iyi görünüyorsunuz. Genç gibisiniz maşallah ya.
çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. O sizin.
Allah Allah uzun ömür versin. Allah uzun ömür versin diyorum.
Sağ olun. Allah size de kolay.
Dikkat edin, bir on beş yirmi gün daha sabredelim bu koronadan.
Hiç önemli değil benim için.
Sonra da inşallah
İstersen iki ay, üç ay olsun.
korona bitsin, biz de bir kahvenizi içmeye gelelim.
O gelemez bize. Biz güçlüyüz.
Evet, korona bitsin bir kahve içmeye geleyim size.
<laughs>
Korona bitsin size kahve gelelim. Kahvemizi biz alırız gelirken.
İnşallah.
Beraber laflarız.
Beklerim.
Tamam. Sizi yalnız bırakmayacağız. Arkadaşlarımız görevlerini yapıyorlar zaten. Biz de sizler gibi kıymetli annelerimizi e, ihmal etmeyelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben partimden de çok memnunum.
Peki, ellerinizden öpüyorum.
Hiç yalnız bırakmıyorlar beni.
Sağ olsunlar. Güzel bir örgütümüz var orada. Kadın Kolu Başkanımız da çok vefakar, çalışkan.
Evet.
Hepinize e, sevgiler sunuyorum. Ellerinizden öpüyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de sevgiler sunuyorum. Başarılar diliyorum.
Ben Adapazarı Kadın Kolları Başkanı Gülcan.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim Gülcan Hanım. Siz de iyi misiniz?
Sağ olun, bizler deyiz. Şimdi e, şehidimizin eşiyle görüşeceğiz.
Eşim.
Tabii Ayşe.
Kendisine iletiyorum telefonu.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ayşe Hanım.
Merhabalar Tuncay Bey, nasılsınız?
Nasılsınız? İyi misiniz Ayşe Hanım?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de elimizden geldiğince bu dönemde hizmet etmeye, koşturmaya çalışıyoruz.
Sağ olun.
Sağlığımız iyi, çok şükür. Hastalıktan kurtardık kendimizi.
Ay, geçmiş olsun.
Siz nasılsınız?
Evet.
Bu Covid size zarar verdi mi? Sıkıntı oldu mu?
Yok, çok şükür biz iki aydır açıkçası evdeyiz. Hiç çıkmadık.
İyi.
Ben yüksek tansiyonum var benim de. O yüzden çocuklardan e, evden dışarıya çıkmıyorum.
Ha, çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum bu düşünceniz için. Sağ olun.
Estağfurullah. Hem şehidimizin ruhunu yad edelim istedik.
Sağ olun.
Hem sizin anneler gününüzü
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
İki tane aslan gibi yavrunuz var.
Evet, sağ olun, sağ olun.
Ee, size saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz.
Sağ olun.
Size minnet borçluyuz. Size verdiğiniz bedeller çok büyük bedeller.
Bizler de size sağ olun.
Biz sizinle her zaman beraberiz. Dayanışma içerisindeyiz.
Biz de öyle.
Ne zaman yanınızda olmamız gerekirse o zaman bize haber vermeniz yeterli olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir gün. Anneler Günü her şeyin üstünde.
Sağ olun. Sağ olun.
Sizi kutluyorum.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah yavrularınızla birlikte nice güzel, mutlu yarınlar olur diyorum.
İnşallah hep birlikte iyi güzel günler olur.
İnşallah.
İnşallah olacak da ben inanıyorum zaten.
Öyle olacak efendim. Hiç merak etmeyin.
İnşallah.
Efendim?
Aa, merhabalar Gülizar Hanım. Ben Adapazarı Kadın Kolları Başkanı Gülcan. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Anneler Günü dolayısıyla biz üyelerimizi ziyaret ediyoruz. Özellikle belli bir yaş grubuna evden çıkamayan. Ee, Anneler Günü'nü kutluyoruz. Ben şu an yanımda Mükerrem teyzem var. Sizinle
Mükerrem teyzeciğim nasılsın?
Çok teşekkür ederim yavrum. Çok iyiyim güzelim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Anneler Günü kutlu olsun anacığım.
Çok teşekkür ederim. Allah çok anneler gününe çık, çık yavrum sen, tamam.
Sağ olun. Sevgiyle ellerinden öpüyorum. Anneler Gününüzü kutluyorum. Biz de sizin bir evladınız.
Çok sağ ol. Ara, aradığınız için çok teşekkür ederim. Ben sizi tanıyorum zaten televizyondan.
Öyle mi? Çok mutlu oldum.
Evet canım.
Çok sevindim.
Ben de çok mutlu oldum yavrum.
Sağlığınız sıhhatiniz yerinde mi?
Nasıl?
Sağlığınız iyi mi?
İyi yavrum. Çok şükür bin şükür bugünümüze. Oldu canım.
Sağ olun. Çok sevgiyle kalın.
Canım.
Ellerinizden öpüyorum anacığım. Görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere yavrum. Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı günler. Sağ olun.
Hayırlı günler. Çok memnun oldum yavrum, çok. Allah uzun ömür versin canım.
Ben de teşekkür Cümlemize, cümlemize.
Oldu yavrum, tamam.
Sağ olun.
Oldu yavrum, hadi.
Çok teşekkür